Arkadaşlar herkese hayırlı hafta sonları dilerim. Ee, umarım gününüz güzel geçer kardeşlerim. Bugün sizlere güzel haberlerimiz var. Sözleşmeli erlerle ilgili bu kardeşlerimiz e, yakın bir zamanda eğitime gidecek ve eğitimden sonra artık nasipse görevlere dağılacaklar. E, bugün sizlere arkadaşlar e, bahsetmek istediğimiz konu sözleşmeli erlikte görev askeri olmak. Konumuz bu. Bugün bu konuyu dile getireceğiz. Birçok kardeşlerimizin e, yaşadığı şehirlerde zanaatkar meslekleri var. E, bu saydığımız gruplarda bu mesleklere sahipseniz arkadaşlar, e, bu gruplarla ilgili bu meslekleriniz de varsa sözleşmeli erlikte görev askeri var arkadaşlar. Bu meslek gruplarında sizler de varsanız sizin için çok güzel bir avantaj sağlayabilirler. on bir madde sayacağım değerli kardeşlerim. on bir madde içerisinde size uygun bir görev mesleği varsa görev askeri olursunuz ve normal ellerden daha güzel bir e, göreviniz olur. Daha iyi bir özgürlüğünüz olur arkadaşlar. Bugün bu konuyu dile getireceğim. Bugün uzun uzun anlatacağız arkadaşlar. Çünkü sözleşmeli erlikte görev askeri, görev askerliği var arkadaşlar. Birinci olarak yazıcı olmak, revirci olmak, kantinci olmak, komutan postacısı olmak, yemekhaneci olmak, devriye onbaşı olmak, koğuşçu olmak, silahçı olmak, berberci olmak, terzici olmak, kazancı olmak. Arkadaşlar bu grupların tek tek sırasıyla tanımını ve ne yaptıklarını söyleyeceğiz. Bununla ilgili belgeniz, sertifikanız varsa sizler için ön planda artıdır arkadaşlar. İlk olarak yazıcılıktan bahsedelim arkadaşlar. Bilgis, bilgisayar işlerinde kendini kanıtlamış ve birçok program bilen Word, Excel, Paint, Microsoft Office, e, bununla ilgili programları bilip e, kendine güvenen kardeşlerimiz varsa ve sözleşmeli erliğe gidecekse yazıcılık görevini üstlenebilirler. Yazıcı olmak bölük, tabur, alay, tugay, tümen yazıcıları ve personel yazıcısı, harekat, istihbarat yazıcısı, lojistik yazıcısı olabilirler arkadaşlar. E, alayın ayrı yazıcısı olur genel olarak. E, bölügün ayrı yazıcısı olur, personel yazıcısı olur. E, bununla ilgili bilgisayar işlerinde kendine güvenen ve birçok programları bilen kardeşlerimiz varsa yazıcılık olarak görevi üstlenebilir sözleşmeli erlikte. Nasıl gidiyor? İyi gidiyor değil mi arkadaşlar? Bu gibi e, sorunları anlatalım ki e, sözleşmeli erlikte görev askeri olursanız sizler için çok güzel olur arkadaşlar. Gerçekten emin olabilirsiniz. Çok güzel olur. İkinci maddemiz arkadaşlar revirci olmak. Revirci olmak, bu görev aslında ikiye ayrılır arkadaşlar. Birincisi bölük içerisinde askerin, askerin sağlık durumundan sorumlu olan kişidir. Diğeri ise direkt olarak revirde olan kişidir. Revirde görevli olan erler genelde sıhhiye bölügündedir. Sıhhiye bölügü büyük oranda sağlık çalışanlardan olur. Arkadaşlar sağlık kartınız varsa e, ondan sonra e, okuduğunuz lisede sağlık okuduysanız e, nasıl diyeyim size e, Hani bir askere inne vurma gibi kabiliyetiniz, ilaçları bilme kabiliyetiniz, büyük oranda sağlıkla ilgili bilginiz varsa revirci olabilirsiniz. Bunlar sizler için bir avantajdır arkadaşlar. Revirci olmak, revircide, revircilikte arkadaşlar hani nasıl anlatayım size? Revirin sorumlusu uzman çavuş, astsubay veya subaydır. Revirin revirde ayrı tutulan sorumlu sizler olursunuz. Yani sizin sorumlunuz uzman çavuştur, astsubaydır. Sizi tutan tutan da uzman çavuş astsubaydır. Hani revirin sorumlu, genel sorumlusu sizin komutanlarınız. Revirin içerisindeki sorumluluk alanı size aittir arkadaşlar. İlaçmış, iğnemiş, hangi hasta geldi, hangi hasta çıktı, ne gibi sıkıntılar var. Bunlarla ilgili çalışmaları yapan sağlık personeli olan varsa revirci olabilirler. Ve diğer husus kantinci olmak arkadaşlar. Kantinci olmak kışlada, kışla kantinlerinde, kışla içerisinde, büfe kantinlerinde, bölük binası içerisinde kendinden görev alan sözleşmelilerdir. Arkadaşlar hani kafanızda matematik hesabı yapabiliyorsanız pazarcılar olur, manavcılar olur, birçok böyle zanaatkar meslekle uğraşan kardeşlerimiz varsa ve marketlerde çalışıp manavlarda çalışan kardeşlerimiz varsa kantinci olabilir sözleşmeli erlikte. Bu gibi e, avantajları olur arkadaşlar. Diğer husus komutan postacısı olmak arkadaşlar. Üst teğmen dahil olmak üzere daha üst komutanların e, hemen arkasında veya kapısının önünde her an emir alan, almaya hazır olan sözleşmeli erlerdir. Ve diğeri, diğer maddemiz yemekhaneci olmak arkadaşlar. Yemekhaneye yemeklerin getirilmesi, yemek dağıtımı öncesi e, masaların düzenlenmesi, e, düzenlenmesinden sorumlu tutulandır arkadaşlar. E, yani eksikler varsa eksikleri giderir. Kendinden sorumlu olan e, komutanına dile, iletir. Tuz eksik, biber eksik, şu eksik, bu eksik der. E, bu saydığımız meslek gruplarında arkadaşlar dediğimiz gibi mesela yazıcının sorumlusu astsubaydır. Sizi sorumlu tutan e, komutan da işte siz sözleşmeli er olursunuz. Bu gibi sıkıntılar oluyor yani arkadaşlar. Hani siz yazıcısınız, sizin üstünüz vardır. Üstün üstü vardır, üstün üstü vardır arkadaşlar. E, diğer husus koğuşçu olmak. Koğuşun e, güvenliğinden sorumlu olan kişiler ayrıca koğuşun düzenini düzeninde düzenini sağlamak üzere görevli tutulan gece ve gündüz koğuşçusudur. İkiye ayrılır arkadaşlar. Gece koğuşçusu e, ayrı tutulur, gündüz koğuşçusu ayrı tutulur. Hırsızlık olayları çok olduğu için e, kimin girip kimin çıktığını takip ederler. Askeriler nöbet tutar. Nöbetten sonra koğuşa gelmek yasak olur arkadaşlar. Bu gibi düzeni sağlamak amacıyla gece ve gündüz koğuşçusu olmak üzere ikiye ayrılır. Ve diğer hususumuz silahçı olmak arkadaşlar. Silah İsmi kışladan kışlaya farklı olabilir. Silahçı olmak grubu arkadaşlar kışladan kışlaya farklı olabilir. Ama özünde yaptığı iş silahların bulunduğu odada e, bulunurlar. Silahların soru, silahlardan sorumlu olan kişidir. Silahçı içe, silahı içeriye giren çıkan her silahın kaydını yapan deftere tuta, e, tutmakla görevlidir. Yani arkadaşlar içeriye giren çıkan, silah alan, silah götüren bunlar seri numarasıyla kimin alıp kimin aldığı, alındığı, ad, soyad, imza, tarih, e, silahın seri numarası yazılır, çizilir. E, uzman çavuş da gelse, subay da gelse, astsubay da gelse e, silah silahçı cephaneden bir silah alıyorsa, bir mermi alıyorsa hepsini not almak zorundadır arkadaşlar. Yoksa e, büyük sıkıntılara girebilir gerçekten. Diğer hususumuz şoför olmak. Sözleşmeli erlikte şoför olmak kendi içinde e, ayrılandır arkadaşlar. Bina içerisinde komutanın şoförü olmak, ikincisi ise kışla içinde ambulans şoförü olmak üzere ikiye ayrılır. Komutanın şoförü e, nasıl diyeyim farklı bir hava, farklı bir heyecan çıkartır her zaman. Ambulans şoförü ise farklı bir heyecanı vardır arkadaşlar. E, sözleşmeli erlikte ambulans şoförü de var, komutanın şoförü de vardır arkadaşlar. İki şoför olur. Birisi postacısı, postacısı yanında gelir. Daha çok postacı ayrı olur. Aa, po bölük komutanın şoförü ayrı olur arkadaşlar. Ambulans şoförü ayrı olur. Ee, diğer hususumuz berber olmak. Normal hayatında mesleği berber olmak, berber olan, berber olan kişiler arasında seçilir. Kendine ait bir alanı vardır. Ee, diğer maddemiz, son maddemiz, on birinci maddemiz. Normal hayatında mesleği terzi olan kişiler arasında seçilir. Genelde e, boş kalmazlar arkadaşlar. Kendine ait bir alanı vardır. Dediğimiz gibi arkadaşlar e, özellikle şunu belirtmek istiyorum. Askerde sözleşmeli erlikte şoför olmak e, kendi içinde ayrılan birincisi komutan şoförü, ikincisi kışla içinde ambulans şoförüdür. Komutanın şoföründe farklı bir hava, şö-, e, ambulans şoföründe ise farklı bir heyecan vardır. Bu gibi e, meslek gruplarına da geçebilirsiniz arkadaşlar. Saydığımız gibi sizlere yazıcı olmak, revirci olmak, kantinci olmak, komutan postacısı olmak, yemekhaneci olmak, devriye onbaşı olmak, koğuşçu olmak, silahçı olmak. Devriye onbaşı olmak arkadaşlar, onu da atlamadan söyleyelim. İki yıl boyunca sözleşmeli erlikte görev yaparsanız arkadaşlar sizlere bir rütbe verilir. Ee, sözleşmeli onbaşılık bir rütbesi verilir arkadaşlar. Sizin altınız normal sözleşmeli erler yeni göreve başlayan kardeşlerimizi nöbet yerine götürüp getirir arkadaşlar. Daha çok genellikle gece götürürler. Sözleşmeli onbaşılar sözleşmeli erlerin nöbete götürürler. Gece nöbetine götürürler. Devriye atarlar. Ee, bunun gibi arkadaşlar kıta sorumlulukları olur. Kıtada nöbet tutarlar. Ee, yani dediğimiz gibi bu görev askerliğinde sizler de görev, görevlere sahip olabilirsiniz. Kimsenin kimseden eksiği yoktur. Herkes anasının karnında bu işleri bilerek doğmadı. Sizlerin de böyle bir meslek gruplarında yeteneği varsa arkadaşlar eğitimden sonra görev yeriniz artık Isparta Komando Terörle Mücadele, Burdur, Balıkesir, İzmir, e, yani Ankara bu gibi yerlere giderseniz zaten sizlere diyecekler ki zanaatkar mesleğin var mı? Var. Ne mesleğim var? Ben bilgisayarcıyım, yazıcıyım, programcıyım. Seni yazıcı olmak için gruba ayırırlar arkadaşlar. Seçmek için. Diğeri gelir, ben yemekhaneciyim, lokanta işinde çalıştım, garsonluk yaptım, aşçılık yaptım. Seni bir ayrı bir alana ayırırlar. Ee, ondan sonra arkadaşlar silahçı, berberci, terzici bu gibi meslek grupları göreve ilk başladığınız zaman e, sizlere sorulur. Ehliyetiniz var mı? Varsa ne ehliyeti? Ambulans şoförüyüm, sağlıkçıyım, sağlıkçı kartım var. Tamam kardeşim, seni bir gruba ayırıyoruz, seni bir gruba ayırıyoruz, seni bir gruba ayırıyoruz. Ayırıyorlar. Bu grupları ayrı ayrı ayırırlar arkadaşlar. Ee, sizler de kendinize müsait göreviniz varsa da görev seçilebilirsiniz. Görev seçilmeyen kardeşlerim de genellikle kışla içerisinde nöbeti varsa nöbet tutarlar. Nöbet yoksa eğitim yaparlar. Eğitim eğitim olur arkadaşlar. Şimdi ee, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Saydığımız meslek gruplarındaki görev askerleri eğitim yapacak mı? Ne bileyim hani nöbet tutacak mı? Arkadaşlar bu alaydan alaya, görevden göreve değişen bir durum olur. Genellikle normal mesela sözleşmeli er kardeşimiz sekiz saat nöbet tutuyorsa bu kardeşimiz kantin, kantinci ise iki saat nöbet tutar veya bir saat nöbet tutar veya üç saat nöbet tutar. E, genellikle kantini sabah sekizde açıp akşam beşte kapatır. Gece nöbeti olur. Mesela sekiz on nöbeti olur. Ondan sonra yatar. Sabah sekizde tekrardan dükkanını açar. Tabi bu her yerde değil. Bazı yerlerde olur, bazı yerlerde olmaz. Görev askerleri genellikle eğitim yapmazlar arkadaşlar. Yaparlar ama normal ellere yap- yaptırdıkları gibi eğitim yapmazlar. E, çünkü kendilerine verilen bir sorumluluk olduğu için arkadaşlar e, sürekli kendi görevlerinde sorumluluk tutarlar. Çünkü görev askeri olmak arkadaşlar göründüğü gibi basit değil. Bir kantinci kardeşimin bir hesap kitapta açık çıksa bu kendisinin sıkıntısı olur. Kendinden keserler. Maaşından kesebilirler hatta arkadaşlar, o kadarını söyleyebilirim. Berberci olmak, berberci olmak da zor bir şeydir arkadaşlar. Çünkü bir bölükte yüz elli tane adam varsa, iki yüz tane adam varsa yani sürekli tıraş yapar, tıraş eder. Boş kalma gibi durumu kolay kolay olmaz arkadaşlar. Sadece normal elleri yapmaz. E, komutanların tıraşlarını da yapar. Subay, astsubay, uzman çavuş e, kendi bölümdeki devrelerini de tıraş eder, tıraş eder. Üst komutanları da tıraş eder arkadaşlar. E, yazıcı olmak, yazıcı olmak dediğim gibi birçok programları biliyorsanız saydığımız e, eliniz klavyeye yatkınsa ve kendinizden eminseniz yazıcılık da güzeldir arkadaşlar. Tugay yazıcısı, tümel yazıcısı, personel yazıcısı, harekat yazıcısı, yani birçok grup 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 var arkadaşlar. Her mesleğin kendine göre özgü bir şeyi vardır. Bizi buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Sizlerden tek istediğimiz şey kanalımızı beğen, e, kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeniz. E, bizleri çok mutlu edersiniz. Sizler için bugün bu konuyu dile getirmek istedim. Şimdi birçok kardeşlerimiz bana sorular soruyor. Abi benim şu mesleğim var, bu mesleğim var. Orada o meslekle devam edebilir miyim gibisine sorular sordular. Ben de bugün bu konuyu bugün çekmek istedim arkadaşlar. Umarım sizler için güzel bir gündür. Rabbim askerlerimizin ayağına taş değdirmesin. Eğitime gidecek kardeşlerim çok yakın bir zamanda gidecek. Yılın son alımı çok yakında olacak arkadaşlar. Ee, beni dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.